İstanbul'da masallar anlatılır, her hikaye bir düşe benzer. Hikaye bu ya. bin dokuz yüz on bir senesinde Libya sahillerine çıkan İtalyan askerleri bulabildikleri herkesi öldürüyordu. Bir gün elleri kelepçeli bir yaşlı, diğeri orta yaşlı, bir de delikanlı mahkemeye çıkarılmıştı. Albay bu zavallıları yargılamak için tercümana sordu. Sor bakalım bu üç kişi kimdir? Elleri kelepçeli orta yaşlı olanı gayet iyi bir İtalyancayla cevap verdi. Reis bey, tercüman istemez. Ben Osmanlı ordusunun albayı Ahmet Alaaddin'im. Bu yaşlı zat emekli Paşa Mehmet benim babamdır. Savaş için görev istedi. Bu delikanlı ise benim oğlumdur. Gönüllü olarak askere gelmiştir. Albay donup kalır. Yalan söylüyorsun, bu söylediklerin için belgen var mı? Diye sorar. Ahmet Albay kelepçeli elleriyle bir buruşuk kağıt çıkartıp fırlatır. İtalyan albay şaşırmıştır. Zira salona başlarında siyah şapka, boyunlarında asılı fotoğraf makineleriyle biri İngiliz, biri Fransız, iki gazeteci girer. Hakim sözlerini tartarak konuşmaya mecbur kalır. Siz yirmi altı Ekim bin dokuz yüz on iki günü bizim askerimizi arkadan vurdunuz. Bize bağlı kalacağınıza söz verdiğiniz halde bunu neden yaptınız? Ahmet Alaaddin şöyle cevap verir. Osmanlı hiçbir zaman arkadan vurmaz. Asıl siz bu topraklarda ne arıyorsunuz? O harekatı bizzat ben idare ettim der. Bunun üzerine kurşuna dizilmelerine karar verilmiştir. Bu üç kişi hemen dışarı çıkartılırken iki yabancı gazeteci de ayağa kalkıp bu mahkumların önlerinde şapkalarını çıkartarak saygıyla selamlarlar.